Bunu hatırladın mı?
Aa, benim kolyem. Uğurum bu benim.
Arabamda düşürmüşsün. O gün çay içtiğimiz gün sahilde. Bende kalabilir mi? Bundan sonra benim uğurum olsun.
Tamam. Öyle olsun. Memo, Can, bizim sizin ikinizle bir konu konuşmamız lazım, önemli.
Ne oldu? Babamla mı ilgili?
Evet, yani babanızla, benle, sizle, hepimizle ilgili. Siz ikiniz artık babayla yaşayacaksınız oğlum.
Ne diyorsun ya, ben gitmem bir yere. Ben de. Ben seni bırakmam.
Yani beni bir yere bırakmıyor zaten Memo. Sadece artık sizin eviniz orası.
Sen bizi istemiyor mu?
Ya Memo nasıl laf o öyle oğlum? Sen benim dünyamsın, sen benim her şeyimsin.
O zaman neden gönderiyorsun bizi? Bir daha görüşmeyecek miyiz?
Ya laflara bak. Nereye görüşmeyeceğiz oğlum? Can, ne demek görüşmemek? Ya bir kere ben sizi görmeden durabilir miyim hiç?
Hiç yani. Lafa bak siz de. Ayıp ediyorsunuz yani. Ayrıca niye hemen böyle olayı şeyinden şey yapıp da yani hemen drama şey yapıyorsunuz ki yani?
Oğlum her zaman görüşeceğiz biz. Ama
Misafir gibi. Anne oğul gibi değil.
Memo bak, burada kalmanıza izin vermem. Ya burada kalamazsınız.
Yani daha doğrusu burada sürünemezsiniz.
Benim de anneniz olarak buna izin vermem doğru değil. Ya tamam ben de mutlu değilim. Ben hiç mutlu değilim oğlum. Bu sizin mutluluğunuz için. Babanın orada imkanlar var. Her şey sizin için daha uygun. Ya Memo her şey var, oyuncaklar.
Ama sen yoksun.
Ben neredeyim oğlum? Siz ikiniz de burada, değil mi? Biz bunu seninle daha önce de konuştuk. Önemli olan burasıdır, kalptir. Bana bak, siz bu kadar tutturdunuz yoksa orada uyuyunca, o evde kalınca hemen beni unutacaksınız mı?
Ne unutması ya, asla.
E tamam işte. Yani aynı şey. Oğlum ayrı evlerde kalabiliriz. Ama hiçbir zaman ayrılmayacağız. Tamam mı? Kurban oldum. Can. Tamam mı canlarım? Anlaştık mı?